Selamlar. Bugün öyle bir konuya dalıyoruz ki tartışmalarda sizi resmen bir adım öne taşıyacak. Mantığınızı bileyecek bir konu. Hatalı argümanlar. Bu mantık tuzaklarını tanımaya hazır mısınız? Hadi o zaman. Ya eminim bu hissi hepiniz tanıyorsunuzdur. Bir tartışmanın tam ortasındasınız, sonuna kadar haklısınız ama bir bakmışsınız haksız duruma düşmüşsünüz. Nasıl oldu bu dersiniz değil mi? İşte bunun arkasında yatan şey çoğu zaman farkına bile varmadığımız o küçük ama etkili mantık hataları.
Çünkü şöyle bir düşünün, etrafımız bizi sürekli bir şeye ikna etmeye çalışan argümanlarla dolu. Yani reklamlarda en iyisi bu diyorlar, politikacılar bir şeyler anlatıyor. Hatta en basitinden arkadaşlarımızla sohbet ederken bile her yerde bu mantık tuzaklarına rastlamak mümkün.
İşte bu kavramın adı safsata. Kulağa biraz akademik gelebilir biliyorum ama aslında tanımı çok basit. Mantıksal olarak temeli çürük bir argüman demek. Bazen insanlar bunu sizi ikna etmek için bilinçli bir taktik olarak kullanıyor, bazen de eh, kendileri bile farkında olmadan bu hataya düşüyorlar. Peki bugünkü yol haritamız ne? Şöyle hızlıca bir bakalım. Bu dört başlık altında en sık karşılaşılan hataları mercek altına alacağız ve onlara karşı nasıl gardımızı alacağımızı göreceğiz.
Hadi o zaman ilk kategorimize dalalım. Fikre değil, direkt kişiye saldıran argümanlar. Bunlar, inanın bana belki de en sık karşılaştığımız ve bir tartışmayı anında zehirleyen o meşhur taktikler.
Ve bu kategorinin yıldızı, adını muhtemelen bir yerlerden duymuşsunuzdur, ad hominem. Yani bildiğimiz adıyla kişiyi karalama safsatası. Klasik bir saptırma taktiğidir. Buradaki oyun planı aslında çok basit. Eğer konuşan kişiyi bir şekilde gözden düşürürsem ne söylediğinin hiçbir önemi kalmaz diye düşünüyorlar. Ama tabii ki bu kocaman bir yanılgı. Fikrin kendisine tek bir kelime bile edilmiyor, bütün oklar fikri söyleyen kişiye yöneltiliyor.
Bakın bu örnekte ne oluyor? Fikrin kendisi iyi mi, kötü mü, mantıklı mı hiç konuşulmuyor bile. Bütün konu bir anda fikri savunan kişinin yaşına geliyor. Yani konuyla tamamen alakasız bir özellik fikri çürütmek için bir silaha dönüştürülüyor.
Sırada çok ama çok tanıdık bir numara var. Sen de safsatası. Hani o meşhur ama sen de yapıyorsun savunması var ya, işte ta kendisi. Buradaki taktik, gelen eleştirinin haklı olup olmadığını tartışmak yerine topu direkt eleştiriyi yapana atmak. Yani diyor ki, senin söylediğin doğru olabilir, ona bir şey demiyorum ama önce bir aynaya bak istersen. Konuyu anında saptırıyor.
İşte bu, günlük hayatta belki de her gün duyduğumuz bir şey. Bir düşünün, işlenmiş gıdaların sağlıksız olması bir gerçek. Bunu söyleyen kişinin ara sıra cips yemesi bu gerçeği değiştirir mi? Tabii ki hayır. Ama bu argüman ne yapıyor? Konuyu sağlıktan alıp bir anda kişisel bir tutarsızlık kavgasına dönüştürüyor.
Tamam, şimdi vites değiştiriyoruz. Mantığı bir kenara bırakıp doğrudan duygularımıza ve bizden biri olma hissimize oynayan safsatalara geliyoruz. Bunlar var ya, özellikle kalabalıkları etkilemek için kullanıldığında inanılmaz derecede güçlü olabiliyor.
Ve karşınızda ama herkes böyle yapıyor mantığı. Yani sürü psikolojisi safsatası. Buradaki temel hata ne biliyor musunuz? Bir şeyin çok popüler olması, yani herkesin onun yapıyor olması, o şeyin doğru olduğu anlamına gelmez. Milyonlarca sinek yanılıyor olabilir, değil mi? İşte bu, özellikle reklamlarda ve sosyal baskı anlarında hepimizin kolayca düştüğü bir tuzak. Bu örnek o kadar iyi ki sürü psikolojisinin yanlış, hatta tehlikeli bir şeyi nasıl normal gösterebildiğini ortaya koyuyor. Hani o meşhur laf vardır ya, herkes yapıyorsa vardır bir bildiği diye. İşte o kocaman bir yanılgı olabiliyor. Sıradaki safsatamız otoriteye başvurma. Şimdi burada çok ince bir çizgi var, ona dikkat. Gerçek bir uzmanın fikrini almak başka bir şey, birinin otorite ünvanını kullanarak tartışmayı bitirmeye çalışması bambaşka bir şey. Yani safsata nerede başlıyor biliyor musunuz? Otorite bir kanıt sunmak yerine bir kalkan gibi kullanıldığında, o öyle dediyse öyledir, tartışmaya kapalı dendiği anda işte orada sıkıntı var demektir. Otoritenin sözü sanki sorgulanamaz bir kanunmuş gibi sunuluyor. İşte bu örnekte de durum tam olarak bu. Koskoca doktor ifadesiyle ne yapılıyor? Mantıksal bir kanıt sunmak yerine o kişinin ünvanına duyulan saygı kullanılıyor. Yani soru sorma, sadece inan deniyor bize. Ve geldik son durağımıza. Kendi içinde çöken argümanlar. Bunları temelden çürük bir binaya benzetebilirsiniz. Dışarıdan bir müdahaleye gerek kalmadan kendi ağırlığı altında yıkılırlar. Çünkü mantık yapıları en başından bozuktur. İşte bu kategorinin en meşhur örneği kısır döngü. Eminim karşılaşmışsınızdır. Hani o sizi delirtecek kadar sinir bozucu ama hiçbir yere varmayan tartışmalar var ya, işte onun kaynağı genelde budur. Olay şu aslında, argüman kanıtlamaya çalıştığı şeyin zaten doğru olduğunu varsayarak işe başlıyor. Yani A doğrudur çünkü B doğrudur, B de doğrudur çünkü A doğrudur. E sonuç, olduğumuz yerde sayıyoruz. Tam bir döngü. Bu örnek durumu o kadar güzel özetliyor ki, bakın, Ali'nin doğru söylediğinin kanıtı ne? Yalan söylememesi. Peki onun yalan söylemediğini nereden biliyoruz? E çünkü doğruyu söylüyor. Gördünüz mü döngüyü? Resmen kendi kuyruğunu ısıran bir yılan gibi. Peki tamam, bütün bunları öğrendik. Şimdi ne olacak? Bu bilgileri alıp eleştirel düşünme kasımızı güçlendirecek bir alete nasıl dönüştüreceğiz? İşte şimdi işin en zevkli kısmına, yani pratiğe geliyoruz. İşte size adeta bir safsata dedektörü gibi kullanabileceğiniz bir araç seti. Bir argüman duyduğunuzda kendinize şu üç basit soruyu sorun yeter. Birincisi, bu argüman kişiye mi saldırıyor yoksa fikre mi odaklanıyor? İkincisi, duygulara mı oynuyor yoksa kanıtlara mı dayanıyor? Ve son olarak üçüncüsü, mantığı sağlam mı yoksa kendi etrafında dönen bir döngü mü var? Bu üç soru çoğu zaman perdenin arkasında ne olduğunu görmenizi sağlayacak.
Unutmayın, asıl mesele bu hataların adını bilmek değil, onları günlük hayatta, o anın içinde yakalayabilmek. Artık bu araç setine sahipsiniz. Zihniniz artık bir dedektif gibi çalışmaya hazır. Size bir meydan okuma. Bakalım bugün etrafınızdaki konuşmalarda, reklamlarda, okuduklarınızda ilk hangi safsatayı yakalayacaksınız?